Merhaba, ben Kadir Altunok. Foneria Portföy Genel Müdür Yardımcısıyım. Foneria Haftalık Piyasa Analizi video serimizde sizlerle birlikteyiz. Dünyada ve Türkiye'de öne çıkanlarla başlayalım. Küresel çapta videolarımızı izleyenler hatırlarlar. Enflasyon, merkez bankalarının atmış olduğu sıkılaşma adımları ve büyümeye yönelik endişeler bizim hala ana risk unsurumuz olmaya devam ediyor. Geçen haftaya baktığımızda ise aslında veri gündeminde çok önemli veriler yoktu. Biraz P M I verisini takip ettik. Özellikle Avrupa'da P M I'lar düşük geldi. O da resesyon endişelerini arttırırken yine Çin tarafından gelen verileri takip ettik ki o da özellikle küresel büyümeye yönelik endişeleri arttıran unsur oldu. Bu hafta ise aslında hepimizin beklediği A B D enflasyon verisi var. Çarşamba günü gelecek. Özellikle manşet enflasyonun üç nokta ikiden üç nokta altıya çıkması bekleniyor ki özellikle son dönemde petrol fiyatlarındaki artışla birlikte biz manşet enflasyonda yükseliş görebiliriz. Çekirdek enflasyonda ise dört nokta altıdan dört nokta üçe düşmesi bekleniyor. Beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon verisi, Fed'in hala sıkı para politikalarına devam edeceği beklentisiyle özellikle riskli varlıklarda olumsuz bir durum yaratabilir. Doların da bu süreç sonunda güçlenmesini bekleyebiliriz. Beklenti altında gelecek olan enflasyon datası ise hem A B D on yıllık tahvil faizlerini biraz geriye çeker. Böylelikle de riskli varlıklarda olumlu bir hava görebiliriz. O yüzden A B D enflasyonu veri gündeminin en önemli maddesi diyebilirim. Onun dışında da A R M Teknoloji'nin halka arzı var ki son iki yılda Nasdaq'ta yapılacak en büyük halka arzlardan birisi ki özellikle halka arz büyüklüğünde elli milyar dolarlara ulaşması bekleniyor. Çok büyük bir halka arz. Türkiye'de olduğu gibi hani global tarafta da güçlü halka arzların gelmesi risk iştahı açısından olumlu diyebiliriz. Yurt içi tarafta ise geçen hafta enflasyon verisi geldi. Enflasyon aylık yüzde dokuz civarında gelirken yıllıkta da yaklaşık yüzde elli dokuza yükseldi. Onun dışında orta vadeli programı takip ettik. En azından tutarlılık açısından önemliydi ve piyasa tarafından olumlu karşılandı diyebilirim orta vadeli program. Orada da baktığımızda özellikle enflasyonun yıl sonu için yüzde altmış beş, iki bin yirmi dört yıl sonu için yüzde otuz üç ve iki bin yirmi beşte yüzde on beşe düşmesi bekleniyor. Yani tek haneli enflasyon için iki bin yirmi altı yılını bekleyeceğiz diyebilirim. Onun dışında Cuma günü Fitch'in not artışı beklentisiyle aslında olumlu bir piyasa görmüştük ama notumuzu teyit ederken görünümü de negatiften durağına çevirmesi bile önemli. Özellikle orta vadeli program ve yeni ekonomi yönetimiyle birlikte atılan normalleşme adımlarının yabancı nezdinde olumlu karşılandığını görüyoruz. yirmi dokuz Eylül'de de Moody's'in kredi notunu gözden geçirmesi var. Hani orada da olumlu gelecek bir haber akışı özellikle piyasalar açısından bekleniyor ve önemli olacaktır piyasanın olumlu performansı açısından diyebilirim.
Şimdi de Foneria'nın seçtiklerine bakalım. Foneria'nın seçtikleri içinde bulunduğu varlık sınıfını en tutarlı şekilde temsil ettiğini düşündüğümüz seçkiden oluşmaktadır. Kantitatif ve tamamen objektif kriterlerle seçilen bu seçkiyi şimdi hep beraber inceleyelim. Öncelikle yurt dışı hisse senedi tarafında burada turuncu renkle de görüyorsunuz. I J Z İş Portföy'ün siber güvenlik teknolojileri değişken fonu, Ata Portföy'ün tarım ve gıda değişken fonu ve İş Portföy'ün I K L Sağlık Şirketleri Karma Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında. Yerli hisse senedi kategorisinde ise baktığımızda İş Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu I D H fonu, Albatros Portföy'ün birinci hisse senedi fonu H V Z ve Yapı Kredi Portföy'ün BIST otuz endeks hisse senedi fonu Y E F fonu Foneria'nın seçtikleri arasında. Sarıyla gördüğünüz kıymetli maden kategorisinde ise Foneria'nın seçtiklerine baktığımızda Yapı Kredi Portföy'ün Y Z G Gümüş Fon Sepeti Fonu, Deniz Portföy'ün D B A Altın Fonu ve İş Portföy'ün T G M T A Yabancı Borsa Yatırım Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Tahvil bono kategorisinde ise burada Hedef Portföy'ün H V K birinci Borçlanma Araçları Fonu, Azimut Portföy'ün G B L Kısa Vadeli Borçlanma Araçları Fonu ve Q N B Portföy'ün F Y O Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında. Eurobond kategorisinde ise İş Portföy'ün İ P V Eurobond Borçlanma Araçları Fonu Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Son olarak da faiz hassasiyeti olan yatırımcılarımız için seçtiğimiz katılım kategorisindeki fonlara bakalım. Hedef Portföy'ün H K H fonu, katılım hisse senedi fonu, Ziraat Portföy'ün Z P F katılım döviz fonu ve yine Ziraat Portföy'ün T C A altın katılım fonu katılım kategorisinde Foneria'nın seçtikleri arasında yer alıyor. Unutmayın, her yatırım bir portföy disipliniyle yönetilmelidir. Foneria ile herkesi portföy sahibi yapıyoruz. Haftaya görüşmek üzere.